Dinlemem, foto çekilmem.
Evet, bugün Afyon'a gidiyoruz.
Siktirin gidin.
Gastronominin başkentlerinden birisi olan Afyon'da sizler için yiyeceğiz, tavsiyelerde bulunacağız.
Gastronominin başkenti Afyon'a hoş geldiniz. Birazdan sizler için esnaf lokantasında tadımlara başlayacağız. Şimdiden hepinize afiyet olsun.
Vişneli ekmek kadayıflarıyla.
Evet, ilk durağımız birazdan Salim Usta olacak. O müthiş yemeklerine tadımını yapacağız. Kayıt üç iki bir.
Şimdi hazırım.
Evet, Salim Usta'ya geldik. Kendimize karışık şefin et tabağını söyledik. Birazdan gömeceğiz. Şöyle bir pan girelim. Salim Usta'da öğlen yemeğimizi yedik. Ellerine sağlık. Güzel bir şef tabağıydı. Bu sefer etleri biraz kuru olmuştu ama burayı dört beş defadan beri geliyoruz. Çok memnunuz. İnşallah yarın sabahta e, onların sabahtan erkenden çıkan paça çorbaları var, keşkek var. Yarın sabahta paçayı deneyeceğiz. İzlenimlerimi tekrar size aktaracağım. Görüşmek üzere.
Evet, herkese günaydın. Saat sekiz buçuk Salim Usta'ya geldim. Güzel bir paça çorbası var buraya özel, Afyon'a özel. Birazdan onun tadımını yapacağım. Ee, yaklaşık dört beş kere içtiğim bir çorbaydı. Müthiş bir şey. Ee, bana kalırsa İstanbul'da mutlaka olması gereken paça çorbalarından birisi. Teknik olarak çok çok farklı. Çok güzel, çok lezzetli. Bana kalırsa hiç paça çorbası içmeyen, hatta sevmeyeni bile direkt sevdirebilecek bir paça çorbası. Ee, herkese de tavsiye ederim. Birazdan gömdükten sonra paylaşımlarda bulunacağım. Evet, meşhur paça çorbamız geldi. Bu paçanın içerisinde altı kıtır ekmekler var. Çok farklı bir teknikle yapılıyor. Bu kıtır tek, e, hatta kıtırını istediğiniz gibi yumuşatabiliyor veya biraz çıtır bırakabiliyorlar. Üstüne aşure kıvamında neredeyse bir paça çorbası yaklaşık yedi sekiz saat dinlenerek yapılıyor, demlenerek yapılıyor. Üstüne de manda yoğurdu ekleniyor, dilerse sarımsak vesaire de eklenebiliyor. Afiyet olsun. Evet, ikinci tabağımız da geldi. Hadi bakalım gömme başlasın. Çok seviyorum ben. Ben biraz bol yoğurt istemiştim. Şu yanında ek yoğurt da verdiler sağ olsunlar. Okey. Bayağı iyi yani. Bir gün fırsatımız olduğumuzda Afyonkarahisar'da Salim Usta'ya çarşı içerisinde bulunuyor. Mutlaka gelin. Gerçekten parasını hak ediyor, hem de fazlasıyla.
Evet, birazdan Kabakçı Halil Usta'ya gidip o güzel kabak tatlısından ve Afyon'un meşhur ekmek kadayıfından tadına tekrar bakmış olacağız.
Evet, meşhur Kabakçı Ali Usta'ya geldik. Kabaklarımız burada. Birazdan bu tombikleri gömeceğiz. Kabakçı Ali Usta'ya geldik. Güzel bir kabak tatlısı. Afyon kaymağıyla. Bu da vişneli meşhur ekmek kadayıfı. Ama kaymağı daha fazla.
Bu Salim Usta'nın Mart ayı gibi açtığı yer. Geçen geldik, müthişti. Vişne suları enfes.
Evet, Salim Usta'nın tatlısı Mart ayı gibi açıldı. Şimdi geldik, siftahımızı yaptık. Vişnesi enfes bir şey. Çok meyve suyu sevmem ama müthiş duruyor. Tadı madı harikulade. Buraya kesinlikle gelmeniz lazım. Kayrağı böreğe geldik ve Afyon bükmesinin mercimekli olanı gayet güzel duruyor. Afiyet olsun.
Evet, güzel güzel.
Bir tane kaşarlı abi.
Şöyle. Burada.
Bu haşhaşlı poğaça mı? Ne bu abla?
Onlar bükme efendim.
Bükme, heh, tamam, tamam.
Aha, içi yeşil şaşında hamur var.
Haşhaşlı bükmemiz de hazır. Burada haşhaşlar var.
E şöyle altmış beş lira efendim.
İyi abi. Evet, nereye mi gidiyoruz? Meşhur aşçı bacaksız. Usta aşçı bacaksız. İnşallah planımız buraya yarın gelmek. Burası Afyon Çarşı. Sabahın erken vakit olmasına rağmen yine ufak da olsa bir yoğunluğu var. Hiç beyaz sucuk yediniz mi? Beyaz sucuklar burada. Ben her zaman İkbal Lokum'dan lokumlarımı alıyorum. Çok güzel. Bakalım hep birlikte bir gezelim. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam güzel insanlar.
Hayırlı sabahlar. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Saygılar sunarım. Nasılsınız efendim?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Vallahi iyiyiz efendim. Sizleri gördük daha iyi olduk. Gö gö gönlünüzde ve sayfanızda bize de yer verdiğiniz için şahsım adına teşekkür ederim.
Şu makas sesine hayranım. Çat çat çat. Biz teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz Afyon'umuza. Bu lokumun özelliği manda kaymaklı, Antep fıstıklı özel bir lokum.
Hoş gördük.
Bu lokumu yediğiniz zaman düşüncelerinize göre hitap eden bir lokum. Aynı zamanda Afyon Kalesi'ne yedi sefer enerji çıkarsınız bu lokumu yediğiniz zaman. Doğal bir enerji, doğal bir vitamin.
Maşallah.
Aynı zamanda organik. Hemen şöyle ikram edeyim. Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Bugününüz dolu, neşeli, sağlıklı, mutlu geçsin. Her zaman böyle lokum tadında gününüz olsun efendim.
Çok teşekkürler. Şu an gömüyoruz.
Hemen buyurun.
Müthiş. Ellerinize, kolunuza sağlık. Hakikaten çok iyiymiş.
Afiyet olsun, afiyet olsun efendim.
Müthiş. Ellerinize sağlık. Diğer çeşitlerimiz de var. Onları da ben size göstereyim.
Tamam, buyurun.
Burada fitil şeklinde. Buradan tek tek kesiliyor. Tarçınlar. Diğer çikolata kaplı lokumlar. Çeşit envai çeşit burada. Hatta yetmedi. Şu şekilde de var. Onun dışında burada çok güzel pişmaniyeler de var. Şuradan. Burası müthiş bir yer. Çok hoşuma gidiyor. Dediğim gibi yıllardan beri İkbal'den lokumlarımızı alıyoruz. Otellere kalıyoruz. Başarılı, çok güzel bir şey. Çok teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Görüşmek dileğiyle. İyi bakın kendinize.
Tatlılık olsun.
Çok teşekkürler.
Mutlu olun.
Sağ olun.
Gülen lokumlar sizlerin olsun.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Hakan abiyle Afyon turunun sonuna geldiniz. Yeni içerikler için takipte kalın.